Arkadaşlar hepinize selam. Bugün çok farklı bir içerik çekiyoruz. Ne oldu orada ben anlamadım. Karşın lan yürüyorlar.
Ya.
<laughs> Lan adam biri vuruyor. Şimdi oğluna bak. Lan lan oğlum day. Aa oğlum. Oğlum her yerde adam var. Solunda da var. Ya vurma vurma vurma. Allah Allah, adam taktı bana ya. Şurada şurada ha düşürmüşsün. Bu ne oğlum?
Önümde de adam sürünüyor. Sağımda da sürünüyor, solumda da sürünüyor.
Az bir canımı doldurmama izin verirse oyun bak çok şey yapacağım yemin ederim. Şunun tepesindeki adamı bir vuralım mı kanka? Bu beni çok rahatsız etti biliyor musun?
Tepesinde adam var.
Evet evet bana sıktı itolit. Beni ilk düşüren buydu.
Kanka öldün mü, bana mı öyle geliyor?
Hayır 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 hayır. Kanka mermim bitti. Şu adamdan mermi almam gerekiyor. Şu adam beni görmeden mermiyi alabilir miyim?
Düştüm ben.
Tamam aldım mermiyi, sana geleceğim. Kanka bekle. Sen safe'de misin şu an?
Evet.
Tamam geldim.
Nereden?
Bak görüyor musun? Yukarı. Hile var lan adamda. Oy! Hile, hileyi vurdum.
Bitir bari.
Bitir, bitirmeye gideceğim şimdi.
Sol rushlıyor mu?
Kanka o hileyi bitirmemiz lazım. Bu oyunun...
Herif ışınlanıyor. Bu ne? Uçtu.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Gördüm. Hile derken bunlardan bahsediyorum kanka. Şöyle iki x takıyoruz. Şöyle temiz mi diye bir kontrol ediyoruz. Amına kodumun hilelere. Memo! Bak. Oğlum sen salak mısın? Ne yapıyorsun?
Işınlana ışınlana drop'un yanına geldi. Gördün mü?
Oha oha! Oğlum ışınlanacaksın diye öyle vurdum lan. Nere Nereye gittin lan?
Yok oldu.
Wow.
Yanında. Allah'tan başkası ama. Önünde gördün, loot yapıyor.
Kanka umarım Spectate bug'lıdır. Bu kadar kötü değilsindir.
Bu kadar kötü.
Lan.
O hile piçlere uçtu. Aha.
Bak, aa gitti lan.
Lan!
Bence öleceksin ha.
Kanka öleyim zaten de. Kardeşim uçuyorsun. Öyle bir zıplama. Allah aşkına bana bir kendini versene. Bana bir kendini versene. Kendini ver ya bana.
Çok yukarısına sıkıyorsun.
Bu sefer tam üzerine sıktım bu arada.
Gözükmüyor.
yedi. Ay, dünyanın en kötü hilecisi olabilir. Kardeşim yere attın. Aha.
Solda solda solda.
Evet evet. Ama ben o hileciye rushlar mıyım? Hayır. Nerede lan?
Götürmüştür ama.
Ananın amı.
Ses geliyor.
Oğlum her yerden ses geliyor gibi. Öyle. Bizi hile de sökmez aslan. Bizi hile sökmez dedim mi demedim mi?
Aldı drop'u, ışınlandı bir yere gitti.
Oğlum aha, hileyi düşürdüm bu arada ben bir kere. Muhtemelen onun arkadaşı şu ikisinden biri. Nereye gittin lan? Ya kanka. Çok korkuyorum ama sen böyle. Ya kardeşim sen daha demin yukarıda değil miydin? Şöyle şuraya drop'umu da al istiyorum. <laughs> Kardeşlerim, niyetim çalıp çırpmak değil. Nerede olduğunu söylerseniz. Burada ses var. Adam be adam.
Evet. Çok botu geliyor be.
Yok lan, o kadar bot gelmiyor bu arada. Aa, iki bot gördük. O baştaki de botsa. İki bot. Yani gerçekten alan bu kadar kapanma durumuna girmişken hala burada adam olmaması gerçekten komik değil mi ya? Ve kırk kişi canlı ya. Şu kadar alanda kırk kişi canlı ya.
Hala Uzi kullanan var ama. Ne oyun?
Anana.
Aha. Ayıp.
Hayat gerçekten bazen çok garip. Ya şu tepeden gelecekler, ben biliyorum. O yüzden buradan biri net gelecek bu arada bak. Neyim ben bu oyunun profesörü mü? Ne? Aha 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 aha. O neydi? Bir dakika, tam olarak adama nereden sıkıyorsun? Yedin.
Yerin içinden mi gidiyor lan o?
Bu ne oğlum? Ne yapıyorsunuz siz? Kardeşim oyundaki sayısını azaltmam gerekiyor, kusura bakma.
Rekorunu kırıyor.
Evet. Var mı başka? Arkadan almayan kaldı mı? Arkadan almayan kalmış, evet. Başka kaldı mı arkadan almayan? Dur şöyle elim bir.
Önünde önünde tam karşında.
Evet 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 evet. Oh! Evet. Ee, bir kardeşimle baş başa kaldım. O kardeşim de kendi bana gösterirse.
Arkadan tavayla öldürüyor değil mi seni?
Hı hı. Hangi adamın şey değil mi? Hayal dünyasında böyle. Aa bir dakika lan. Se- ben safe'i unuttum. Adamlar öyle gelene vurayım gidene vurayım. Safe'e biraz geç gireceğim. Adamın infosunu alabilmek için aldım.
Azıcık yeteneği varsa seni vurması lazım.
O ne lan?
Uçuyor ama.
Ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Orada bir şey, orada bir şey var büyük ihtimalle sana yüklenmiyor.
Kanka öyle ya, hayır ya, hayır ya. Pa-
Basmazsan öleceksin.
P U B G ya, of. Abi gerçekten inanılmaz oyun. Bak oyun muhteşem. Yapı yapımcılarınıza yapımcılarınıza teşekkür ederim.
En azından Playzone'a ölmedin. Şey, adam ölmedin.
P U B G Mobile. Seni seviyoruz. Her zaman oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect.